Merhabalar arkadaşlar, transfer gündemine hoş geldiniz. Siyah beyazlar Süper Lig'de şampiyonluk yarışı verirken transfer dönemi içinde çalışmalarını sürdürüyor. Sergen Yalçın, Kasımpaşa'da forma giyen Fode Koita'nın ismini bir kez daha yönetime iletti. Süper Lig'de şampiyonluğu göğüslemek isteyen Beşiktaş transfer çalışmalarına hız verdi. Sezon başında alamadığı golcü oyuncu için siyah beyazlar yeniden nabız yokladı. Kasımpaşa kulübü bir milyon euroluk bonservis isteğinden geri adım atmazken taraflar arasındaki görüşmeler devam ediyor. Beşiktaş'ın yaz transfer döneminden bu yana gündeminde olan ancak sezon başında bonservis engeline takıldığı için transferi gerçekleştiremediği Koita defteri yeniden açıldı. Siyah beyazlar Kasımpaşa'nın Ocak ayında bir milyon euro bonservis talebi olduğunu biliyordu. Bu rakamı düşürmek için yeniden nabız yoklayan Kartal, bonservissiz göndermek istemiyoruz yanıtı aldı. Siyah beyazlarda forma giymeyi çok isteyen Koita ise iki kulüp arasındaki görüşmeleri bekliyor. Kasımpaşa'ya daha önce de ayrılmak istediğini belirten otuz yaşındaki futbolcu kulüplerin anlaşması halinde Beşiktaş'a imza atacak. Koita'nın ligde dokuz maçta dört golü bulunuyor. Diğer yandan devre arasında hücum hattını güçlendirmek adına transfer arayışlarını sürdüren Beşiktaş'ın daha önce de gündemine gelen Cagliari'den Alberto Cerri ile ilgilendiği fakat İtalya'dan yaptığı transferlerle dikkat çeken Karagümrük'ün de Cerri için devrede olduğu iddia edildi. İtalya basını özellikle Karagümrük'ün İtalya geçmişi olan Bertolacci, Borini, Biglia, Vivonia, Zukonic ve Balkovic gibi isimleri transfer etmesine dikkat çekerken bunlara bir yenisi olarak Cerri'nin de eklenmek istediğini aktarmıştı. Fakat bu transfer adına da Karagümrük'ün en büyük rakibi Beşiktaş. Beşiktaş hücum hattında bir opsiyon yaratmak adına Cerri'yi kadrosuna katmak istiyor. Cerri son dönemde Cagliari'de forma şansı bulmakta zorlanıyor. iki bin on dokuzda Juventus'tan dokuz milyon euro karşılığında Cagliari'ye transfer olan İtalyan golcü bu sezon Serie A'da çıktığı beş maçta toplam doksan bir dakika süre alabildi. Zamanında İtalya alt yaş gruplarının değişilmez forveti konumundaki Cerri bir doksan dört boyunda ve yirmi dört yaşında. Cagliari'de istediği şansı bulmakta zorlanan ve değeri kısmen düşen golcü oyuncunun takımdan ayrılması bekleniyor. Öte yandan Beşiktaş son dönemde kötü performansıyla Arsenal'daki tartışılan isim olan Mısırlı eski oyuncusu Elneny'yi yeniden kiralamak için girişimde bulunabilir. Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra Arsenal'a dönen ve gösterdiği süper performansla takımda kendine yer bulan Elneny yeniden tartışmalı hale geldi. Arsenal taraftarı oyuncunun ilk on birde oynamasına karşı çıkarken yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusu bu sezon on maçta sekiz yüz yetmiş dört dakika sahada kaldı. Siyah beyazlı kulübün yönetimi eski oyuncusunun takımdaki son durumunu yakından takip ediyor. Siyah beyaz yönetim Elneny için yeniden bir girişimde bulunma kararı aldı. Mısırlı oyuncunun İngiliz ekibiyle kontratı iki bin yirmi iki yılının Haziran ayında bitiyor. Elneny'nin piyasa değeri yedi milyon euro. Sergen Yalçın sezon başında Elneny'nin takımda tutulması gerektiğini zaten dile getirmişti. Öte yandan Beşiktaş'ın en büyük forvet adaylarından biri olan Mandzukic ile siyah beyazlar masaya oturdu. Yalnız Hırvat golcü fahiş taleplerle geldi Beşiktaş'ın karşısına. Beşiktaş ile sıkça adı anılan Mandzukic'e teklif yapıldığı ortaya çıktı. Hırvat golcü ile masaya oturan siyah beyaz yönetim karşısında üç yıllık sözleşme buldu. otuz dört yaşındaki oyuncunun Beşiktaş'tan üç yıl kontrat ve senelik dört milyon euro istediği öğrenildi. Siyah beyazlar bu rakamı çok bulurken Mandzukic'e ancak iki milyon euro verebileceklerini ilettiler. Bu durum üzerine Hırvat golcüye yarım sezon oynama fikri soruldu ve yıllık bir buçuk milyon cevabı alındı. Teknik direktör Yalçın ise Mandzukic'i daha önce almaları gerektiğini söylerken artık alınsa da hazırlık süreci nedeniyle Ocak ayında oynanacak birçok maçta fayda sağlamayacağı yönünde fikir belirtti. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın transfer gündeminde öncelikle Fode Koita var. Muhtemelen Beşiktaş'ın ilk transferi Koita olabilir. Öte yandan Mandzukic transferi konusundaki gelişmeleri sizlere aktardık. Muhtemelen Mandzukic transferi iptal olacak. Ayrıca Alberto Cerri gündeme geldi. Bu transferde Beşiktaş'ın rakibi ise Süper Lig'den Karagümrük. Karagümrük daha önceden İtalya'dan yaptığı transferlerle oldukça etki yaratmıştı. Öte yandan ise Beşiktaş yönetimi Elneny için yeniden girişimde bulunabilir. Sergen Yalçın zaten geçen sezonda Elneny'nin takımda tutulmasını istemişti. Diğer yandan Beşiktaş'ın iç transferdeki durumlarına bakmak gerekirse sözleşmeleri Haziran iki bin yirmi ikide sona erecek olan oyunculardan İsimat Mirin'le Yeni Malatyaspor, Hatayspor ve Kayserispor'un Douglas'la da Denizlispor'un ilgilendiği iddia ediliyor. Yıllık iki nokta iki milyon euroluk garanti ücreti nedeniyle Türkiye'den bir takımla anlaşması zor olan Lens ise kalan ücretinin bölümünün ödenmesi halinde ayrılabileceğini bildirmişti. Beşiktaş bu oyunculara talip olan kulüplerden kiralama ya da bonservis bedeli talep etmiyor. Kadro dışı kalan diğer isim Boyd ise ikinci yarıda A takıma dönebilir. Diğer taraftan Beşiktaş'ın kadro dışı bıraktığı dört oyuncuya ilk yarıda iki nokta yedi milyon euro ödediği de bildirildi. Evet arkadaşlar, Beşiktaş transfer gündeminin sonuna geldik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.